Ücretsiz mi?
Hayır, bu hafta ücretsiz.
Neden ücretsiz bugün kabak?
Ama ilk çıktı da kendi mahsulüm, o yüzden ücretsiz. Yani ilk haftası bu şekilde, sonra devam edecek yani normal.
Evet. Evet, bereketli olsun diye mi?
Allah razı olsun.
Evet.
Kabak salatalık da var.
Salatalık da mı ücretsiz? Gerçekten mi?
Evet, bu yeni salatalık.
Aa.
Eski salatalık zaten, bu orijinal salatalık.
Vallahi yalan söylüyor. İnanmam kimse bedava.
Teyze bedava.
Al, para verme.
Bunda var bir şey ama Allah hayırlı versin.
Yok bir şey.
Sen de çektiğine göre var bir şey.
<laughs> Yok yok, çekme. Ben de aldım. Bana da verdi.
Bismillahirrahmanirrahim.